<laughs> Tamam.
<laughs> Tamam. Hı?
Bir domuz oyunumuz var, onu da Aren gösterecek size arkadaşlar. Şimdi deathmatch yapıyorum.
Domuz. Domuzu kaçırmaya çalışıyorsun arkadaşlar domuz oyunda.
Evet.
Bu da ne bölüm bilmiyoruz. Astaravista öldürmeye o bölüm.
Ah!
Bak bu ne bölüm?
Nereye gitti bunlar?
Ne? Bak bu ne bölümü?
Aha burada. Burada. Ah.
Bak bu ne bölümü?
Bu mu?
Hı hı.
En çok kim adam bayıltacak bölümü?
Hı. Bak zaten ben de onu kastetmiştim.
Oo, sniper çok severim.
Sniper.
Bir yüksek bir yere çıkayım ben hemen.
Hemen.
Çıkamadım.
Hemen hemen hemen. Hemen baba çabuk.
Kürekle geliyorlar.
Adamlar kürekle.
Kaçar benim el buradan. Şuradan bir yukarı çıkar. Şu arkadan görmeden şunu bir sniper'la vursak.
Yok yok.
Ben vurana kadar. Vuramadım, boş ver. Kürekle dalarım daha iyi. Dipçiyle. Şunu al, şunu al. Tamam, kürekle.
Küreği al.
En sevdiğim.
Kürekle çaktım kafasına.
Ya bir denk gel artık. Çıldıracağım.
Yapma.
Heh, sonunda başardım.
<laughs> Ben tam kafasından bayıldım.
Şimdi pompalıyı alalım hemen. Yine bir tane mermisi kalmış, ben aldım ya. Arkam. Aha, seni de bayılttım.
Yapma.
Yanın, yanın, vuruldum. Hayır. Adamlar yeniyor. Hadi gençler, hadi biraz canlı. Vurdum onu.
<laughs> Bu komik miydi?
Vurdum onu. Hop. Hop. Hadi vurdum onu. Hadi, hadi, hadi.
Vurdum, vurdum hani.
Aferin, aferin genç, aferin, güzel, güzel oyun. Ah, vurdum mu onu?
Vurdum hani.
Kürekle. Hadi, hadi gençler, alacağız bu oyun bizim.
Vurdum. Vurdun mu hani?
Onu da vurduk. Aldık silahını. Neredesiniz? Gelin bakalım buraya.
Patla. Baba kim buraya patlattı?
Oo, taramalı bezelyeyi aldım.
Taramalı bezelye. Bu taramalı tüfek.
Aa, taramalı tüfekli olan bir adamı insan kürekle nasıl bayıltır ya? Kürekle bayılttılar beni ya.
Var çünkü kırık güçlü ya.
Açılmadı kapı.
Elinde ne var senin?
Girdim. Elimde mısır. Gel lan. Gel buraya. Gelin buraya.
Ne güzel. Bak bunun içinde ne var?
Aa, hepsi içine girmiş. Ben de geliyorum.
<laughs> Tam arkasından da bu işte.
<laughs> Hadi. O önde adamlar hadi. Arkamda biri var mı? Sanki biri koşuyormuş gibi arkamda. Şuraya bir drop düşmüş. Hemen bir drop alıyor onlar. Bak bak. Aa, vuruldum. Neyle vuruldum ben? Kürekle mi vurdular? Ya kürekle. İnsan kürekle vurulur mu ya? Ayıptır ya.
Adama kürekle vurulur mu ya?
Adamı kürekle vuruyorlar babacığım.
Sana. Seni kürekle vurulur.
Bir saattir arkasından git vursa da vurama, o seni vursun. Vurdum. Beni kim vurdu ya yine? Burada arkadaşlar kim kime dumduma zaten. Bir anda arkandan biri belirlebiliyor. Küt diye küreye kafana yiyebiliyorsun.
<laughs> Evet. Sonra da bayılı kalıyorsun.
Sonra bayılıp kalıyorsun oraya. Şuradan şöyle pusu atsam yukarıdan yukarıdan. Aha biri beni vurdu. Nasıl vurduysa. Nereden vurdu beni?
Bak şu an saplandı. Şuraya saplandı.
Gelin buraya, gelin gelin.
Şey. Bak bir tane mantık yürüt.
Bir sabit dur. Bir sabit dur. Bir sabit dur. Bir sabit dur. Gel lan buraya.
Kürek. <laughs> Adam.
Küreye vurdu muydu? Hadi hadi gençler hadi. Az kaldı, hadi dayanın.
Baba bak ilk önce bir tane mantık yürütelim. Bak şuraya arkaya git.
Hadi hadi vurun birini. Destek destek. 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 Gel buraya gel. Dınk.
Baba şuradaki merdiven.
Dınk. Oo.
Bak şuradaki merdivene doğru gitsene. Bak arkadaki merdiven önü.
Ya kürek ne varsa kürekte var ya. Vuramıyor diğer silahlarla.
Baba şunun üstüne çık. Çıkmanın tek yolu orada merdiven var.
Aa, ıskadım, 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 ıskadım.
Bak merdivenden çıkabilirsin.
Tamam babacım.
Yukarıya.
Şunu bir alayım.
Bak en güçlü silahlar yukarıda bulunur.
Şunun arkasından gidip dınk. O aldım. Ya orada mahsus duruyor. Orada cam var ya. Vuruldukça oraya gidip can alıyor. Aa! Hadi hadi. Çok fark açıldı ya. 2900'e neredeyse 2280. Geliyorum. Dayanın, geliyorum, dayanın.
<laughs>
Şu dipçiyle.
Baba hadi arkasına git onun.
Ya ben küreye çekeyim şöyle bir. Ne varsa kürekte var deyip. Şunu ya vallahi. Oo, güzel silah. Kullanabilsem bir de. Şunu alayım ben bir. Bana lazım o. Hadi gelin hadi.
Baba arkaya çık. Arkaya git. Arkada güç kutusu. Arkada mega güç kutusu var.
Aa, şunu bir yine geçirdik.
Ne yapalım?
Bizimkilere saldırmayın. Saldırmayın. Akıllı ol. Şurada hemen şunu alsam diyeceğim ama alamıyorum. Çünkü dolmamış daha süresi. Bayılttım. Kürekle bayıltırım lan sizi. Gelin buraya. Allah.
<laughs> Adam seni bayılttı ama.
Adam beni bayılttı. Hadi arkadaşlar, hadi az kaldı. 30 saniye yetişmez bu süre. Yetişmez, yetişmez, yetişmez. Geliyorum. Ama olsun, geliyorum. Şimdi bittiniz siz.
Sniper gördüm.
Şimdi bittiniz. Neredesiniz?
Bana istiyor ki burada.
Nereye gitti o ya? Arkama dolanmış Aren. Hemen bir kürek darbesiyle şu yananı bir kürek darbesiyle bayıltsaydık.
Var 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 var. Bayılttın.
Ya kaybettik ya. Ben küreği vurana kadar kaybettik ya. Arkadaşlar bu bölümde de kim daha fazla adam bayıltacak oynadık.
Adamlar sadece
Ve adamlar kazandı. Şu an sevinç dansı yapıyor. Haklı bir dans oldu. Şimdi Aren oynayacak. Aren'e vereceğim joystick'i. Aren devam edecek. Aren de şey bölümünde oynayacak. Domuz bölümünde oynayacak.
domuz. Ben sen bana şimdi nereye gideceğim söyleyeceğim.
Tamam. Tamam.
Sen bana yön göster.
Tamam.
Gidiyorum. Adam domuzların yanına gidiyorum.
Aren önünde adam vardı. Nereye gidiyorsun? Tamam git domuzlarını al.
Adamlara gözükmeden gideyim dedim.
Tamam git domuzlarını al götür. Bak orada. Al onu hemen. Vur. Vuramadın. Vur, vur güzel. Domuzu al git hemen. Hadi zıpla üzerine.
Ve
X. Evet devam et.
kaç kaç.
Götür o domuzu.
Kaç.
Götür götür götür.
Domuzla yön vermek çok zor ya.
Götür götür. Getir. Adamlar bizim domuzu getiriyor.
Kaç kaç kaç.
Düz git düz. Nereye gidiyorsun? Bu tarafa gideceksin. Aşağı aşağı.
Baba adamlar bizim domuzumu gözü getir.
Adamlar bizim domuzu götürdü. Sen hala olduğuna dolanıyorsun. Babacım aşağı gidecektin sen. Aa olmadı. Neyse tekrar deneyeceğim.
Bak adamlar katil nasıl gidiyor?
Babacım bu doğduğun yere götüreceğim. Buraya getireceksin sen domuzu. Bunu değil. Bu sizin domuz zaten.
Ne?
Onların domuzu alıp bu tarafa getireceksin. Tabi o sırada önde gördüğünde vur.
Ne?
Önde gördüğün adama da vur. Ha bak sizin domuzu getir bizim domuzu getiriyorsun ki de. Bak onu koru, onu koru. Adamı koru, adamı. Bak orada bak bak onu koru. Arkasındaki vur, arkasındakini vur. Vur koru onu.
Onu koruyan zaten bir tane.
Götüremedi ki. Götüremedi. Geri dön, domuzu alın. Hayır ya. 1-1 oldu. Götür domuzu. Tamam güzel. Şimdi git domuzu al karşı tarafın. Domuzu eğer biri aldıysa onu korumaya gideceksin babacığım. Eğer şey alırsa bak onlar gidiyor. Domuzu almaya gidiyor.
Hangi don?
Siz de hemen bu tarafta buna domuz alın.
Alan biri olursa onu koruyacaksın. Sen alırsan da sizinkilere yakın.
Alan biri olmuş galiba. Onu
Aldı biri. Evet aldı. Onu koru. Onun yanına git, koru onu.
koruyacağım.
Tamam, devam et.
Arkasındayım tam.
Şunlar vur.
Tamam arkasındayım.
Aa, sizin domuzu götürüyor. Yukarı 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 çık. Sizin domuzu götürüyor. Git onu vur. Git oraya götürmeden vur onu. Koymadan vur onu. Vur. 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 Ah, vuramadın.
Seni kürekle bayıltırım.
Bayıldın. Seni kürekle bayıldı.
Beni silahla bayıltır.
Anladın mı? Mantığı anladın değil mi? Birisinin domuz alırsa onu koru, şey yapacaksın. 2-2 oldu.
Bunlar ne?
Hadi şimdi git şey yap. Süt şey, süt.
Ha ha baba ne buldum bak.
Evet, süt.
Acaba ne yapıyorsun işte?
Sütte ne yapıyorsun? Ben de bilmiyorum. Oo, molotov kokteyli yandı. Niye kendini yaktın?
Kaçı yani
Aa, bütün mısırlar patlıyor şeyin, silahının.
<laughs> mısır <laughs> patlamış mısır yiyorsun ya.
<laughs> Patlamış mısır oldu.
Ve adamların orada. Hemen bilmeliyim.
Hemen bin ona. Bin ona.
Küreğimi de çıkarttım.
Hadi git şimdi. Kendi yerinize götüreceksin. Yürü. Dümdüz yürü yürü aşağı. Nereye gidiyorsun? Yürü aşağıya devam et.
Ay baba buna yön vermek çok zor.
Yürü.
Ay kafamı çarptım.
Normal adam götürür gibi babacığım, zor değil. Aşağı. Hadi bakalım.
Nasıl gideceğim ya ben? Çok zor burada.
Yok bu zor değil, yürü. Düz git. Geç oradan. Heh.
Bir tane adam.
Aferin, aferin sana. Devam et, aferin oğlum. Aa!
Kaç.
Bu tarafa, bu tarafa görünmezliği al. Alamıyorsun değil mi görünmezliği? Yok alamıyorsun. Tamam tamam tamam. Aldılar zaten domuzlarını geri sizden. Domuz gitti. 2-2. Hadi. Domuz orada, koş. Yetişebilirsen al.
Tandemı. Kaçtım.
Domuz orada hala, bak orada. Yok orada değil, orada değilmiş, pardon. Pardon, pardon, pardon. Domuz geri gitmiş yerine, göndermişler. Tüh. Hadi, hadi ya, bir tane öne geçsin bari. Bak geliyor. Sing, sing, o güzel, güzel vuruş. Güzel atış. Bu sizin domuz. Bunu geri gönder. Basılı tut.
Hayır.
Bunu yerine geri gönder. Mesafe uzasın. Evet, süper. Aferin sana. Şimdi sizinkilerden bir...
Baba şuradan bir tane bomba alayım mı?
Ay, ay, al. Molotof aldın. Kazanan Aren ve ekibi.
Baba bazenleri ondan almayı unutma bombacı.
Tebrikler. Arkadaşlar bugün Aren'le birlikte ne oynadık?
Babiş al. Bu maçta sen oyna.
Farmer Shutter oynadık.
Hı hı.
Birçok modu var. Eğlenceli modları var. Gayet güzel bir oyun. Tavsiye ederiz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklayıp kanala abone olmayı unutmayın. Abone tuşumuz neredeydi Aren?
Hı hı. Yukarıda ya aşağıda ya sıfırda.
Ya yukarıda ya aşağıda ya sağda solda bir yerde, onu size bırakıyoruz. Çok gizledik biz beğen butonunu, abone ol butonunu.
Baba sıfır.
Sizin bulmanızı bekliyoruz açıkçası.
Hı. Bana verir misin? Ben oynayacağım. Alamazsın. Bak şimdi geldi.
Allah gördü mü?
Şimdi
Aa, gördü beni. Kaç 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 kaç, gördü beni. Gördü beni.
bak şimdi yapıp hemen geliyorum.
Gördü beni. Çişini yap gel babacığım sen.
Genç kral ne diyor bakalım?
Genç kanal için. Kanala genç işim var, onu söylemek istiyorum.
Canlı yayındasın.